Yeniden merhaba arkadaşlar, ben Atlas. Bugün sizinle beraber Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden merhabalar. Ondan önce videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açıp güzel bir yorum, aşağıya güzel bir yorum yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Biz de hızlıca videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık şu anda. Bir de şu anlık görüntümü kapatacağım çünkü videonun kapak resmini şöyle bir alırsam mükemmel olacak. Ama dur şöyle alayım ya da. Şimdilik görüntüm kapalı olacak. Videomun kapak resmini şöyle alacağım. Şöyle alacağım. Aynen böyle bir tane kapak resmini aldık. Şimdi görüntümüzü şey yapabiliriz. Şu anda kaydediliyor. Falan filan denildi. Görüntümüzü de küçültürsek ekranımız hiç kasmaz. Bu seferlik görüntü şuraya koyacağım ve böyle yapalım. Bu sefer canlı yayında değilim çünkü oyuna baya baya alıştım dediğim gibi. Crafting table'ım da buradaydı. En son bölüm görmüş olduğunuz gibi buradaydı. Şimdi şeyim de vardı burada, fırınım falan filan da vardı. Fırın yapmıştık en son bölümde. Yani, pardon, ilk bölümde. Şimdi de ne yapacağız? En başta taş kazmayla taş kazacağız. Buradan kazabiliriz. Başlayalım oyunumuza. Şöyle taşlarımızı kazalım. Tabii buraya şey yapacağım. Merdiven yapacağım. Artık oyunu tam 2 gündür, pardon 2 gün değil, abartmayayım. 1,5 gündür oyunu açıyorum. Yani kaç gündür, yani 1,5 gündür de yani kaç saattir, şu kadardır bir hesaplayayım. Yani yaklaşık 35-36 saattir ben oyunu araştırıyorum. Tabii aralıklı yani. Öyle ödevimi yapmayıp işte şeyleri yapmayıp hiç kardeşimle falan oynamayıp hiç oyun oynamayıp okula gitmeyip şey yapmadım tabii ki de. Aralıklı yaptım. Şu anda taşlarımızı kazıyoruz. Artık ben de size böyle tecrübeli birisi olarak anlatabileceğim yaptıklarımı. Şimdi şöyle taşlarımızı kazalım. Şu anda birçok şeyi öğrendim ki aslında her şeyi öğrendim diyebiliyorum. Yapılacağını bile araştırdım eşyaların. Şöyle şunları şöyle kıralım. Şunları şöyle. Videoyu izlediğinizde bende bayağı fark olduğunu zaten göreceksiniz. Minecraft'ta anlatımımda bile fark olduğunu göreceksiniz. Yani konuşmamda Minecraft oynarken bayağı fark olacak. Videoyu izlerken şu anda anlarsınız. Bir önceki videoya bakın, bir de şey yapın. Önceki videoyu izlemediyseniz de izleyin. Birinci bölümünü Minecraft'ın çok güzeldi. Aslında pek oynamadım çünkü yeni öğreniyordum. Şunları şöyle kazalım taşlarımızı. Kazmamız kırılana kadar şu anda kırmızı oldu. Kırıldı, kırılacak. Birkaç taneden sonra kırılacak. Şu anı Evet, kırıldı. Şunu yaptıktan sonra kırılacak diyecektim. Kırıldı. Tam 42 tane taş toplamışız. Bunlarla taş kazma, taş balta ve taş kılıç yapacağız. Taş kılıcı özellikle videolarını izlerken beğenmiştim. Şimdi biz şu koyunu şöyle öldürelim. Ana bu koyunu, bunu şey yaptık ya, tahtayı soyduk. Bak bunu bile biliyorum. Bunu bilen yalnız çok az kişi var diye biliyorum. Yani videolarda hep öyle oluyor. Yalnız odamın arka planı nasıl olmuş ya? Şöyle. Yalnız yeşil ekran falan değil. Bu tamamen benim odamın planı. Şöyle size göstereyim burada. Yani tamamen benim odamın planı. 50'ye de biliyorum. Ya benim odam burası. Şey değil yani. Oradaki yeşil ekranla falan yansıtmıyor başkasının odasını. Şimdi buradaki şeyleri kıralım. Taş baltalarımızı. Yalnız bu artı işaretinin işte şeyimin değişmesini, kalplerin altına gelmesini ve dediğim gibi envanterin değişmesini nasıl yaptım? Önceki videoda anlatmıştım. O videoyu dediğim gibi izleyin. Bu videodan çıkıp o videoyu izleyin. İzlemediyseniz. Şimdi şuradaki şeyleri kıralım. Çünkü tarla yapmak için öbür bölümlerde lazım olacak. Dediğim gibi bende bayağı değişimler oldu. Bak tarla nasıl yapılacak onu da öğrendim. İki tane tohumumuz oldu. Bunlarla tarla yapacağız. Şunu da kıralım. Şeyimizi kaybetmeyelim ya. Crafting'lerimizde yağmur yağıyor. Yağmurun hilesini henüz öğrenemedim. Ya hileleri henüz öğrenemedim. Pardon. Yani tüm hileleri işte yağmur, kill, game mode falan onları ben henüz öğrenemedim. Dediğim gibi şey bilgisayar gibi oldu şu anda. Yani tablet gibi değil. Öğrenemedim dediğim gibi. Ne yazacağız şuraya? Ayarlarda yapılıyormuş da şu anda şuraya ne yazacağımızı bilmiyorum. Mesela game mode için buraya ne yazılıyor? Şöyle mi? Kim vuruyor lan? Aa, zombi. Zombi hemen pataklayalım. Hop, dur. Ama şimdi şöyle pataklayacağım. Baltayla pataklayayım. Baltayla pataklayayım. Ama baltanın şimdi gücü bitecek de neyse ya, biz taş balta falan yapacağız. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben hilesi nasıldı ya? Ben bakıp geleyim. Evet arkadaşlar, yağmurun gündüz ya birçoğu hepsinin hilesini öğrendim. Yağmur şöyle yapılıyormuş sanırım. Saate tıklıyoruz. Oğlum bir zombi gelme ya. Gelme bir. Oğlum gelme lan pis zombi. Lan pislikler lan bunlar. Neyse Allah'tan game mode'da öğrendim. Game mode'a girebilirim her an.
Şöyle gireyim hatta ben game mode'a. Çünkü şu anda öleceğim. Ölmek istemiyorum. Bir kezciğine game mode'a gireyim, zaten öleceğim. Hop şöyle game mode'a girdim. Oldu mu bilmiyorum. Evet, girmişim. Şimdi ben hileleri öğrendim. Yani size göstermek için game mode'a girdim. Şöyle hileler şöyle yapılıyormuş sanırım. Buradan zaten gündüz lan. Ne alakası? Hava durumuna girip açık yapıyoruz. Açık yapınca şey oluyormuş hava. Hava oluyormuş diyebiliyorum. Şu anda olması lazım. Aynen oldu. Şimdi bunu bir öldürelim. Bu sefer de game mode'a girelim. Zaten ilk bölüm. Yani pardon, ikinci bölüm. Yani bir şey olmaz oğlum. Daha oğlum diyorum size. Arkadaşlar. Yani daha oyunu yeni yeni öğreniyorum. Hani bir şey olmaz. Ne sakıncası olacak ki? Daha ben yeniyim yani. Yeni olduğum için bir şey olmaz bana. Yani bir kereliğine yapayım şunu. Bir daha yapmam. Söz veriyorum size. Bunu her videoda size gösteririm. Oh, şimdi ne yapacaktık? Biz ev yapacaktık ama ev yapmadan önce şuradan odunlarımızı çevirdim. Şöyle bunu da şöyle çubuk yapacağım. Şöyle tamam. Düğme niye yaptık ya? Bir sürü malzememiz gitti. Neyse. Şunu şöyle yapacağız. Buradaki taşlarımızı da şöyle bir kazma, şöyle bir balta ve şöyle ise bir kılıç yaparsak mükemmel olacak. Şöyle. Şimdi şunları da şöyle öne alalım. Etimiz kalsın. Şurada kalsın. Tamam, şimdi kararıyor hava. Şimdi biz şöyle bir şey yapacağız. Yatağımızı bulabilir miyiz? Bulamayız. O zaman ben yine havanın şey olmasını bekleyeceğim. O sırada da size göstereceğim.
Evet arkadaşlar, gün doğumunu hızlandırılmış bir şekilde şu anda izlediniz. Yani siz izlediniz gün doğumunu hızlandırılmış bir şekilde. Şöyle de şimdi evimizi kaza kaza yapacağız odunlarımızı. Şuradaki odunları yapacağım. Evin hepsini yapamayabilirim çünkü bayağı bunun böyle kum toplaması falan filan bayağı şeyler var. Ya kumunu da toplayacağız dediğim gibi. Hani kum nereden bulacağız bir kere onu bile bilmiyorum. Ve kumun nasıl pişirildiğini bilmiyorum. Evet, o kadar şey öğrendim. Bir tek kumun nasıl pişirildiğini öğrenmedim. Neyse, bakarız. Şöyle. Ya birçok craft'ı öğrendim dedim ama yani birçoğunu öğrendim dedim. Hani adı üstünde birçoğu, hani hepsi demedim. Birçoğu yani bayağısını öğrendim, bayağı öğrendim demek ama yine de birçoğu. Şimdi ben ilk defa bir yaratığa saldıracağım. Bana ilk defa değil ya, saldırmıyorum. İlk defa şöyle kılıçla saldıracağım. Bu ne? İp sanırım. Videolarda öyle görmüştüm. Şimdi bunları şöyle kıralım. En şaşırtıcı şey bu ağacın böyle havada durması. Hani çok değişik ama yani oyun böyle yapmış ki bir de düşseydi yani daha gerçekçi olurdu tabii de. Yani da, adam yapacağını yapmış Mojang. Helal olsun ki her videoda da Mojang sana buradan selamlarım olsun çünkü sponsorum oluyorsun. Her videoda. Bu da iyi bir şey. Şimdi artık şey yapabileceğiz. Şöyle bakalım. Yo, daha iki tane var. Son bir tane daha koyun öldürürsem. Hani bir tane koyun şurada şöyle buldum. O koyunu da öldürdüm arkadaşlar ve şöyle yatağımızı artık yapabileceğiz. Şimdi şöyle ben birkaç tane odun toplayıp geleceğim. Onları size gösteremeyeceğim. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Daha fazla hızlandıramıyorum. Çünkü montaj limiti bitecek, kameranın limiti. Şu anda montaj aşamasında çekeceğim. O yüzden kameranın limiti bitebilir. O yüzden burasını montajlayamayacağım. Arkadaşlar aradan neredeyse 10-15 dakika falan geçti. Gözümü de çıkarttım. Şimdi tekrardan takayım. 10-15 dakikada takmıyorum gözümü. Yani şöyle baya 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 böyle ağaçları falan topladım. Ağaçların neredeyse hepsini topladım. Şimdi bunları şöyle baya ağaçları topladım. Dediğim gibi kum da bulduk. Kum zaten ilerisi çölmüş. Şimdi şey yapalım şöyle 1 2 3 4 5 5 şöyle hızlı koymayı çok seviyorum ya. Tabii zaten oyunu çok fazla oynamışım gibi. Bir de şey diyorum, o hızlı koymayı çok seviyorum ya. Çok seviyorum ne ya. Oğlum bak şivem değişti ya sizin yüzünüzden. Hepsi sizin yüzünüzden bunların. Minecraft. İzleyicilere demiyorum yani. İzleyicilere niye diyeyim. Evet, kardeşim bana şöyle bir şey getirdi. Bayağı buz yani. Gümüş parçası. Şöyle. Bildiğiniz şöyle gümüş parçası getirdi bana. Tabii de şey oluyor. Allah! Lan! Lan!
Bana kim saldırdı? Hangi pislik lan? Hangisi lan? Bana kim saldırdı lan? Gel lan buraya. Pislik, senin arkadaşın saldırdı. Gıcık lan. Bak çok sinirlendim. Hileyi yine kullanacağım. Yeter. Hile kullanabiliriz onu arkadaşlar ya, bir şey yok. Ah be, hile keşke kullanmasaydım. Şu zombileri şimdi öldüremeyeceğim. Zevkini çıkaramayacağım. Ama bir şey olmaz o. Sen misin? Aa, vuruyor. Aradan Minecraft'ta bir 3 gün geçti. Neden? Şimdi şöyle bir şey var. Ben baya baya bekledim. Baya yattım yani, gittim. Şurada şöyle yattım. Şurada yattım bayağı. Yatağımda gittim. Çok fazla yoruldum. Yattım. Tabii yatınca benim kafalar bir hoş oldu. Hoş olunca da hadi Allah. Yalnız evimi de buldum. Bayağı uzaktaydı yalnız evim. Bu 3 günde evimi tabii bulmaz mıyım? <laughs> Bulurum. Ben bulurum kardeşim. Ben bulurum. Bulmazsam ben neyim biliyor musun? Ben bulmaz. Evet. Hiç küfür eder miyim ya ben? Hiç küfür eder miyim? Etmem tabii. Hemen şunları yapalım. Bunları yaptıktan sonra da videomuzu bitirelim. Ya ben yine şeyin bitirişini yapamayacağım sanırım. Videonun bitirişini. Çünkü ya bu arada harbiden yapamayabilirim. Hani video direkt öyle kendiliğinden biterse şey yapmayın. Yani birden böyle biterse şey yapmayın. Çünkü yani evi yaptığımda bitecek zaten kesin de. Yani öyle de birden bitebilir diye şey yapıyorum. Yeter. Ben bu evi bir yapıp bir bitireyim, size göstereyim. Arkadaşlar Minecraft'tan şu anda bir gün geçti ve ben hala bu evle uğraşıyorum. Zombiler falan filan geldi. Ben hala bu evle uğraşıyorum ki bir stek tahtam gitti. Neden gitti? Öldüm gitti. Sonra buldum öbür tahtalarımı. O öbür tahtam yoktu falan filan. Çok gıcık ya. Çok kötü bir his abi. Yani neden bir insan kaybetsin ki direkt tahtasını? Ben anlamıyorum. Tahta, yani tahtanı da kaybetmezsin. Yani üzülmeyeceğim pek çünkü yani bulunabilen bir şey tahta ama yani tahta da kaybedilmez. Şimdi bunlar bana tükürecek. Anladım. Biliyorum abi ben. Ben Minecraft oyuncusuyum ya. Ben biliyorum abicim. Biliyorum yani. Bunu bilmiyorum ama. Bunu bilmiyorum.
Şöyle yapalım. Şöyle. Arkadaşlar şu anda evimin şöyle bir tane kürek vermişti zombi bana. Onunla evimin camlarını alacağım. Ben size, videoda size birkaç tane aldığım gibi gözükecek de ben bayağı alacağım yani. Siz şey yapmayın orada. Küreğim falan kıracak, ben yani elimle falan da kazarım, bir şey olmaz. Ya zaten bir şey olmaz elimle kazarsam da. Şuraları baya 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 böyle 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 kazacağım, böyle kürek kırılana kadar. Sonra bir şeylere bakacağız. Şöyle tamam, bu da kürek kırıldı. Ben böyle bir kazıp geleyim. Arkadaşlar şu anda elimde bir stekten fazla cam var ve artık uykum geldi yani. Tabii mola verip verip yapıyorum. Molaları da sayarsak yaklaşık oynayan bir 2 saat falan oluyor. Tabii molaları sayarsak saymasak 1 saattir oynuyorum. Canlı yayın falan da yaptım tabii aralarda. Canlı yayını sayarsak 12 saattir oynuyorum. Canlı yayın bayağı yaptım. Tabii ödevlerimi de yaptım bu sırada. Yani sonra babam falan izlerse şey yapmaz. Uykum çok fazla geldi ya. Arkadaşlar şuradan şu kısmı tamamladım. Abi esneyemiyorum bile ya. Kitap okuyacağım zaten birazdan. Çünkü böyle boş boş geçiremem tabii de teknolojiyle tüm şeyimi, zamanımı. Bununla geçireceğim. Elimdeki cam da bitti. Şu cama geçelim. Yukarıyı da zaten tahtayla falan filan kaplayacağım. Da böyle bir tane video olsun ya. Yani. Of, saat 11.30, saat 11.30 ya. Niye bu videoyu çekiyorum? Çekmesem daha iyi olurdu. Mesela ben bunları bir bitirip geleyim. Tabi sadece camla bitireceğim. Üstü tamamlarken size göstereceğim. Arkadaşlar elimdeki neredeyse tüm tahtalar bitti. Şu anda atletleyim. Çok az kalayım dedim. Şöyle bitirelim artık. Ben bunu geçenki bölümde, bir sonraki bölümde bitireceğim. Siz videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi bunları sakın unutmayın. Bir de aşağıya yorum yazın. Uras'ın kanalına da abone olun. AtİlasÇo. Açıklama kısmına koyarım. O zaten kendi videosunda açıklama kısmına koymuş. Ben baktım. Öyle şey olsun. Yani şu anda çok az tahtam bitene kadar yapacağım. Bir sonraki videoda bu ev tamamlanmış olacak. Game mode tam yapacağım. Bir de yani yapmayacağım tabii ki de. Çünkü yapmam hani şu küçücük bir şey. Koskocaman bir villa yapsaydım neyse olacak. Neyse de yani küçücük bir şey için game mode'a girilmez. O yüzden girmeyeceğim yaparken. Şöyle yarısını yaptım. Hatta dur, ama dur tahtam bitene kadar demiştim değil mi?
Yani çok fazla oyun oynamadım. 2 saat oynadım ki dediğim gibi aralıklı yattım. Kitabımı okuduğum şeyleri yaptım. Toplamda 12 saat oyun oynadım ama bu yatmalarla, aralıklarla. Yani böyle bir şey de olsun dedim. Şöyle kıralım. 2 tane oluyor zaten. Burada da tahtamız bitecek. Bakalım daha tahtamız var mı? Ah, varmış. Dur şeyi bitirip de yapayım. Şu anda şey oldu. Heyecanlandım. Allah'tan artık korunabileceğiz. Ama bir çok tahtayı da yanlış koymasaydım çok güzel olacaktı. Neyse, Allah'tan korunabileceğiz dediğim gibi. Artık korunabileceğiz Allah'a şükür. Tabii oyunda Allah kelimesini kullanmak ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Çünkü bu bir oyun. Yani Allah kelimesini kullanınca birçok kişi bana buradan küfür edecek ki haklılar da. Oyuna pek dini bağlamamak lazım. Şöyle evimizi yaptık. İçine eşyalarımızı koyacağız. Bir sonraki videoda siz göreceksiniz. Bir sonraki video eşyalarımızı koyma videosu olmayacak tabii ki de. Maden yapacağız. Taş kazmamıza. Öyle olsun bu videomuzda. Videoyu ben siz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ağzıma takıldı. Bay bay.